Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Power BI Desktop üzerinde dilimleyicilerin, slicer'ların kullanımıyla ilgili ve bunların hangi kontrolleri denetleyeceğinin düzenlenmesi, bunu etkileşim interactions deniliyor arkadaşlar. Onu yapmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz hazırlamıştık bu tür dashboardları ve dilimleyicilerimizi eklemiştik. İsterseniz bir tanesini yeniden ekleyeyim. Biliyorsunuz dilimleyici kontrolümüz burada, slicers. Bunu alıyoruz, yerleştiriyoruz ve tarihtir, aydır vesaire veya istediğimiz alanı da burada kullanıyoruz. Bunun tabi değişik kullanım seçenekleri var. Bu şekilde liste kutusu, açılan liste olarak kullanabilirsiniz. Buradan ayarlıyoruz. Liste sanıyorum combo box, işte drop down box neyse liste seçimine gidiyoruz. Bakın burada bizim bu ruloda format biçim kısmında genel bölümünde general yatayı var, horizontal'a çevirebiliyoruz. Ve çok seçenek, tümünü seçi de, çünkü bir şeyi dilimleyince tekrar açmak gerekebilir. O nedenle de bunu da açıyoruz. Tabii istiyorsanız da arka plan background'dan da bir renk verebiliyorsunuz. Artık planınıza veya ne diyelim isteğinize göre. Mor olsun şöyle. Peki şimdi burada Balıkesir ilini seçtim. Artık bunları kapatabilirim. Daha şey Manisa'yı seçtim. Bakın bütün görseller her şekilde Balıkesir'i gösteriyor. Tekrar tümünü seç. Mart ayını gösteriyor. Mayıs ayını gösteriyor. Bütün grafiklerimiz buradaki marka bazında, illa aylar bazında değişik işte fatura sayıları vesairesi hepsi görünüyor. Sanıyorum tek. Ondan sonra bu ikisi kalıyor peş peşe seçince. Yani tek seçim, çok seçim, onları da ayarlayabiliyorsunuz. Peki ben İstanbul'u seçtim ama grafiklerim değişsin ancak toplam cirom değişmesin. Veya işte ben buradan yine ilgili bir şeyi seçtiğimde diyelim ki bunun kullandığımda burada yine atıyorum bu değişsin ama şu marka toplamı değişmesin gibi. Arkadaşlar bunu yapmak için ilgili dilimi seçiyoruz. Bu dilimdeyiz şu anda aktif. Biçim format menüsünden etkileşimleri düzenle, Edit Interaction'a tıklıyoruz. Bakın burada bütün görsellerin üzerinde yok var şeklinde açılıyor. Toplam ciroyu değiştirmesini istiyordum. Toplam adedi değiştirmesin. Diğerlerini değiştirecek. Yani şimdi buna bastığınızda Balıkesir için, Manisa için, İstanbul için grafikler değişiyor ama toplam ciro değişmiyor. Aynı şekilde fakat bunun için düzenlemedik onu. Bu tamamını etkiliyor. Ondan sonra bunun için de istiyorum diyorsak gelip etkileşimleri düzenle. Buna da bastığımda etkileşimleri düzenleye basayım. Buna da bastığımda şu pasta hiç değişmesin ama bu değişsin. Fatura sayısı değişmesin gibi neleri etkilemesini, bunu hatırlarsanız pivot tablo dilimlerinde de rapor bağlantıları, report connection'la yapıyoruz. Yani birkaç tane pivot tabloyu yaptınız ve dilimler kullanıyorsunuz. Bir veri setinden diyelim. O dilimlerin kimi ay kimi şu, bastığınızda tümünü etkileyecektir. Ondan sonra siz Excel'de varsayım olarak bir pivot tabloyu etkileyecektir. Siz hangi dilimin hangi pivot tabloları denetlemesini istiyorsanız arkadaşlar aynı şekilde dilim üzerinde sağ tıkla rapor bağlantıları, report connection'ı kullanabilirsiniz. Demek ki burada arkadaşlar etkileşim düzenleye gittiğimizde kontroller varsayım olarak var ama bunu değiştirmesin diyorsam demek ki artık bu kontrole basıldığında bu etkilenecek, bu etkilenecek, bu üçü etkilenilmeyecek şeklinde oldu. Tekrar düzenleme etkileşimini kapatıyorum. Hazır oldu. Artık Ocak ayını seçiyorum. Dikkat ederseniz bu üçü hiç değişmiyor. Diğerleri dinamik olarak değişiyor. Evet arkadaşlar, Power BI ortamında çok sık tabii ki kullanacağımız ve bunu yaparken de hep böyle formüllere dayanarak, ya işte filtrelemek için özel iki filtre istiyorum sadece şu, hiç tabii ki yazılabilir yine measure'lar, şunlar yeni şunlar ama görmüş olduğunuz gibi burada da kolaylıkla birçok kontrol ekleyebilir ama ve birçok dilimleyiciyi kullanabilir. Dilimleyicinin hangilerine özel çalışacağını da belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.